Ay. Anneciğim ne oldu?
Anne, anne, açım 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 korkuyorum.
Gel kucağıma bir dakika. Anneciğim tamam ya tamam. Ben sana şimdi yemek vereyim.
Böcekler gördü.
Anneciğim böcek yok. Biz her gün burayı eve...
Dinozor var.
Anneciğim biz 2010 2022 21 yılındayız.
Anne. Anne maymun vardı, korktum.
Onlar hayvan bahçesinde var kızım. Ben seni bırakayım, mamanı yapayım.
Hayır bu yakma. Bye.
De.
Anne beni giydir, giydir, giydiriver beni giydir.
Kızım daha bezini değiştirmem lazım. Gel kucağıma.
Tamam.
Şuraya bırakayım seni. Bırak. Yat yat hard yat. Evet şimdi bezini değiştireceğim.
Değiştirme anne ya.
Anneciğim biraz bana bakabilir misin?
Hayır.
Anneciğim.
Ne?
Ah, tamam. Şimdi senin şeyini değiş. Oh tamam, bezini de değiştirdik. Şimdi sana etek giydirmemi ister misin? Beyaz mı pembe mi?
Beyaz mı pembe mi? Bilmiyorum ki. Ama bugün bayram. Bence pembe olsun. Sence anne?
Tamam, senin istediğin olsun. Şöyle birazcık zor giydirebiliyorum sana, pardon. Üstüne ben seçsem. Olur mu kızım?
Hayır.
Şuradan hangisini?
Ben şunu istiyorum bak. Şu rengarenk var ya. Rengarenk. Hı, onu giydim.
Kızım bunu giydirdim.
Tamam.
Şimdi eteğini giydireyim.
Neden sen kısa kollu giyiyorsun?
Anneciğim ben daha üstümü değiştirmedim. Ne kısa olsun.
Aşklı şey.
Tamam. Şimdi şu altındaki donu da <laughs> çıkarttık mı? Okey. Kafandaki şeyi de çıkartıyorum anneciğim.
Tamam anne.
Hemen şuradan Allah'ım çıkartamadım. Sen bunu çok sıkı yapmışsın kızım ya.
Hayır. Şey taksi. Ben taç istiyorum. Kedi tacı.
Tamam. Saçını değiştir, saçını maşa falan yapayım mı kızım?
Tamam yap.
Kızım ben iki yerden de toplayayım en iyisi.
Tamam.
Ay çok tatlı oldun canım benim.
Teşekkür anne.
Şimdi ben giyineceğim, tamam mı kızım?
Tamam ben ne yapayım? Tablete bakayım ben.
Ben de şuradan giyineyim bari. Oh, çok güzel oldu. Kızım.
Ne anne?
Aa, çantanı mı taktın?
Evet, kahve çantam, ben bu çantayı çok seviyorum. Dur tabletimin içine koyayım mı?
Koy anneciğim. Ben de sana mama hazırlayayım şurada.
Dur.
Kızım.
Köyden mi başlamıştı?
Hadi gidiyoruz.
Tamam. Ne?
Anneannenle gideceğiz ilk. Gel.
Tamam.
Kapıyı kapatayım. Tamam. Kızım neredesin? Kızım otopark. Kızım otoparka gideceğiz diyorsun. Sen nereye gidiyorsun?
Nereye gideceğiz?
Aa, kızım nereye gidiyorsun? Kaybolacaksın.
Anne! Ben tam buradayım.
Gel buraya.
Şey
Ay ben de
Otopark neden bu kadar uzak yapmışlar?
Ne uzağı ya? Sadece evin altında ve burada ya. Neyse kızım, seni ben koltuğuna bindireyim. Şöyle tamam. Ay kızım, seni şimdi anneannenlere götüreceğiz. Yani götüreceğim.
Anne bana mama yedirmiyor mu?
Çantanı koydum, çantanın altına. Anneannenle biz kahvaltı yapacaktım ama sen dayanmazsın diye ben şey yapıyorum şu an. Neyse değil.